Gamer Ways. Bugün sizlerle birlikte Obunga Netbox yeni güncelleme, yani yeni bir yer gelmiş. Yanımda Derbas var.
Oynayacağız.
Annem bağırdı, o yüzden o videoyu sildim. Yani ilk başta Derbas oynayacak. Derbas al. Derbas oynayacak ilk başta, karakterini seçmedim.
Seçiliydi. Hoppa.
Dikkat et, Obunga'sını kesmesin. Aha, Obunga derken Obunga karşına çıktı.
Duvarcı neredesin?
Twerkçi <laughs> neredesin? Herkes iki kere oynayacak bu arada. Derbas sen bitti. Burada koşu şey yapamazsın. Nasıl kaçacaksın?
Kaçarım.
Kaçamazsın. Kaçamazsın. Derbas abi kaçamazsın.
Kaçacağım.
Kaç, sana para vereceğim, 50 TL.
Tamam, kaçacağım.
Hadi kaç lan hadi.
50 milyonumu ver.
Zor oldum. Aslında
Hayır, bakın arkadaşlar, artık yeni güncellemede bu gelmiş.
Evet, çok saçma ya. Böyle başlattım.
Parmağın geçmesin şeyin üstüne.
Hadi bakalım devam edelim.
Sen kendine doğru çok tutuyorsun.
Ben şey yapacağım. Hangisi seçeyim? O bu. Bir kere de bu gelsin. Heh. De koş koş. Biraz kasıyor yani, değil mi? Hop. Bak. Uy. Sonic X'e geliyordu, gördün. Ucuz atlattım. Çok ucuz atlattım arkadaşlar. Hoppa. Hoppala. Aa, I show speed. Aa, Derbas karşımda. Derbas beni yakalayacak. Oh my god.
Sen yanlış tutuyorsun.
Ayşe.
Tablet.
Nasıl tutabilirim? Ha, böyle. Ay. Üf, uçuşuma bak. Aa, twerk atan müzik. Abi ya.
İki mi oldu, ne oldu?
Ne iki oldu? Bilmiyorum, iki olmuş olabilir.
İnşallah olmuştu.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar biz. Twerkçi gel buraya.
<laughs> Arkadaşlar twerkçi. <laughs> Birisi iğrenç.
Çok komik.
Hadi. Aşağı düşsen direkt ölüyorsun bu arada.
Ben senin beni doğuracağın yere.
Arkadaşlar Geldi.
Ben senin yeri doğuracağın yere ya.
Yani şeydir aslında. Arkadaşlar bir dakika. Bir dakika.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geri döndük. İşim vardı. İşim vardı. Ya Derbas ya.
Sen oyna, ben geliyorum.
Tamam. Ne oldu lan? Aa, ha yok.
Geldik.
Beyaz olmuş.
Kamera düzgün.
Level up.
Tut. Tut düzgün.
Dördüncü level.
Arkadaşlar bu videolara like gelmesi çok önemli yani. Biz bu kadar emek veriyoruz. Videolarımız çöp oluyor.
Bir de sürekli sizin için çek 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 biz de yorulduk. Aşağıdan güzel bir abone ve like atarsanız.
Siliyoruz çekiyoruz. Siliyoruz çekiyoruz.
Evet, bıktık biz de. Bu arada IShowSpeed geldi. Neyse. Derbas 2 oldum mu ben?
Yok.
2 olmuş.
Direkt bas seçmemiş.
3 olsun testere. Gel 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 bak bak.
Neyse.
Hareket açacağım şimdi. Fake o.
Arkadaşlar bu arada Obunga'ya güncelleme gelmişti.
Oy! Hayır.
Şuraya bakalım. 4 dakikamız olmuş.
5 dakika. Bir dakika.
5,5-6 dakika oynayacağız.
Bunu 5 dakika 6 dakika falan oynayacağız. Çünkü yeni bir oyunda oynayacağız. Yeni bir derken yani Evet, iki video bir arada.
2. İki video bir arada yapacağız.
Oy oy. Üf.
Ama pert.
Ama pert oldu ya.
<laughs> Alayım ben bu telefonunu. Telefonu diyorum. Tablet.
Bunun metal sağlığı gitti.
Ben de diyorum ne olmuş?
<laughs>
Tavana bakarak da. Ay.
Uy, Derbas dikkat et Derbas.
Ben senden daha iyi dikkat ederim. Ben oynamıyorum ya, kasıyor.
Kasıyor. Yavaş yavaş. Üf, Derbas ne yapıyorsun Derbas? Kuş mu kızdın?
Valla bilmeden hiçbir şey yapıyorum.
Oha uf. Ay yok.
Daha bir vurdun ha, hemen elini atıyor.
<laughs>
Arkadaşlar hazıra çökmek için uğraş.
Hazıra çekmek. Uhu.
Uuu.
<laughs>
Bu arada bu son zamanlarda videolarımız sıkıcı olabilir.
Onda yani bu depremden dolayı üzgünüz arkadaşlar.
Yani
Yani sıkılsanız da sıkılın yani biz üzgünüz aslında.
deprem tek değil de yani içerik almadı bir de.
Hayatımızda olan evet fazla olmadı içerik yani. Bu aralarda biraz üzgünüz açıkçası depremden dolayı. Yani fazla mutlu değil sizin karşınızda. Ama ileriki videolarda daha mutlu olmaya çalışacağız.
Ve bu arada kaslı adam beni dövdü, pis dövdü.
Aa,
Dedi ben seni kas yaparım ha.
ben buradan nasıl çıkacağım? Burası çok zor.
Benim çıktığım şekil.
Ha, tamam o zaman.
İn. Oradan dön.
Has.
Gir.
Tamam.
Senin bana 50 milyon borcun var.
Ya arkadaşlar her like 10.000 TL. <laughs> Gel gel. Sizden korkan sizden beter olsun. Ananı.
Arkadaşlar önceki videoda dedi buradan kurtul 50 TL veririm. Kurtuldum. Şimdi bana 50 TL borcu var kamera.
Ya ne yapayım ya arkadaşlar. Annem bana sürekli maaş veriyor 50 TL olarak. Ben de artık o 50 TL'yle güzel şeyler alacağıma bu pisliğe veririm daha iyi. <laughs> Geldi pislik.
Hey.
Şimdi hemen. Arkadaşlar buraya saklansam gelebilir.
Arkadaşlar bir sonraki videoda dondurmacı oynayacağız.
Aa Şirek Şirek.
Dondurmacı oynayacağız bir sonraki.
Tipe bak.
Ay.
Tipe bak, o neydi lan?
Bir sonraki oyunumuzda dondurmacı oynayacağız. Ama 7.
Bir sonraki videomuzda evet.
Dedik 3 ile başlayalım.
Ama sonra dedik arkadaşlar bunu beğenmez.
7 7 evet derler. Millet hepsi 7'yi oynuyor. Bunlar gidiyor 3 oynuyor.
Tamam.
Biz de 7'yi bitirmeyi biliyoruz. Ve bitirmeye çalışacağız.
Evet. Evet Abbas bizi yönlendirecek. Aa, gördün mü? 3 tane Şirek yan yanda.
Video süresine bakalım.
Kaç dakika? 6-7 dakika oldu daha bence.
Dur lan çek.
Hadi hadi hızlı.
Arkadaşlar bu oyun bu kadardı. 7 dakika oldu cidden.
50 dakikanın çabuk çabuk çabuk.
7 dakika olmuş ha.
Tamam.
7 dakika oldu. 7 dakika çektim.
Bir kere daha.
Susun.
Çekin bir.
İki oyun oynuyoruz.
İki oyun yine oynayacağız. Hadi çıkın.
Ona niye girdin? Game Launcher'a gireceksin. Neye basıyorsun?
Çok agresifsin Derbas. Dur birazcık daha git. Gitsene. Ha.
Abi kaç abonem var?
11.
Oo.
Ay ben sessiz ona.
Tamam 1, 2, 3.
Açıkmış la. Arkadaşlar kusura bakmayın. Silemeyiz video.
Bir şey olmaz.
Arkadaşlar siz de buraları izlemeyin.
İzlemeyin geçin. Geç. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Aa, devam edelim.
Arkadaşlar bu oyunu oynayacağız şimdi.
Evet. Bak parama çok az. Şimdi diğer zombi serisi. Bir tane.
Start test. 2 saat seçmiyorum. Arkadaşlar Wes oynayacak bu oyunu.
Bak bak korumalarım da var.
Bu oyunu az oynayacağız. Çünkü çok sevilen bir oyun değil.
Evet yani idare eden bir oyun yani. Sıkılırsam oynamam asla. Bu
Öyle tekme atıyorsun. Ne yapıyorsun? Kamerayı düzgün tut. Ortaya doğru koy.
Gelin beyler, işimiz var. Git. Oh. Düştüm. Dur. Heh, şimdi oldu, tamam gelin.
Bizim bu kamera sorunu ne olacak ya?
Bilmiyorum. Çok saçma bir yere koymuş. Ateş!
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Senin gene gitti ya.
Ne? Ne?
Kamerayı gene bozdu.
Ha?
Arkadaşlar Üveys'te kamera diye bir bozukluk var.
Arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Heh tamam. Ayarlayamadım kamerayı.
Ses çıkarma. Arkadaşlar devam ke bombal ke.
Al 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 al. Aa, şeye ihtiyacım var, şeye ihtiyacım var, şeye ihtiyacım var. Heh.
Öyle tekme atıyorsun yani, bu oyunun amacı ne?
Tekme oynamak. <laughs>
<laughs>
Tekme atmaca oyunu. Ben biraz kollarımı çalıştırayım. Has. Has. Al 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 al. Al. Ay dur. Al al al. Heh. Aha. Bir tane daha. Bak bak iyi izleyin. Harika bir dövüş. Harikayım. Gitti. Aa arkadaşlar diğerleri nerede? Ha dışarıda bekliyorlarmış. Aa. Burada bir helikopter var. Ay ya orada bir tane kız bıraktık ya. Tüh. Ne? Kız aslında mavi bir tane kişi diyelim. Hadi.
Aa, mavi tutsak orada.
Mavi tutsak orada. İşte o boşu boşuna mı helikopter var orada? Ha gel.
Çıkardık.
Aa!
Yardım edin diyor. <laughs>
Help me, help me.
Yardım ettik daha neyin?
Help me'sini yapıyorsun.
He vallahi ya.
Gel gel. Gel zombi gel sana bir çakayım. Ay ya da bunlar yapsın. Ben sen git kardeşim. Allah'a emanet hadi. Allah hadi dur. Uy, ok amanım. İşte. Git lan.
Biz daha yedik.
Aa, ah benim zombiye dönüşeceğim. Git lan. Git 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 ha.
Arkadaşlar devam ki.
Wee. Evet arkadaş. Ay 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 arkadaşlar. Ya bir git git geri zekalı. Burnuma giriyordu, salak mısın?
Burnuma giriyor, salak mısın?
Burnum estetik ya.
İyi ki doğdun Muzafi.
<laughs>
İyi ki doğdun Üveys.
Allah. Ya çüş çüş. Yavaş gelin lan. Vallahi ben ilgilenmeyeceğim.
Ula hayat.
Siz ilgilenin vallahi. Lan biraz ilgilenseniz de beni takip.
Ula hayatta dal.
Ulan hayat. Olmadı. Dur, başka bir tane var yok. Devam edelim. Burada bir şey vardır büyük bir. Evet varmış. İyi ki de gitmişiz. Ulan hayat.
Güm güm rahat. Videoya bakalım.
<laughs> Kaç dakika olmuş?
12 dakika.
Yeter.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Ağırlık Netbox'ta olsa da yapacak bir şey yok.
Bu videoyu
Abone olup like atmayı
sakın unutmayın.
Görüşürüz bey.
Görüşürüz. Hoşçakalın Gamer Üveys'le kalın.